Ya şey mi yapsak böyle kilavra açıp yanımızdan geçince vurur o.
Oo, vurur o zaman. <laughs> Gerizekalı.
<laughs> Hadi ha, yok.
Ya. Oğlum Minecraft'ta şey gelmedi ama hala.
Minecraft.
Kendini otomatik olta atıp takır tukur vurup altına çakmak yakma gelmedi hala. Onun gelmesini
Oha oğlum, o gelebilir sence ama.
<laughs>
<laughs> Kardeşim bir PC'yi bırakıyorsun, yemek yiyorsun, bakıyorsun diamond olmuşsun USB'de.
Aa, o
<laughs>
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz gibi çok farklı, çok çok farklı, aşırı farklı bir build battle videosuyla karşınızdayız. Lütfen like ve yorum atmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Beyler şimdi ne yapıyoruz?
Kanka ben banana yapalım.
Uzay gemisine verin, uzay gemisine. Spaceship.
Muz
Ya.
Aa,
ya beach diyor ya.
Çok kötü ya.
beach yaparız ya.
Bu olmaz ki böyle de ya. Yerleri kum yapmamız lazım.
Tamam, sakin ol brother.
Sinirlendim bak. Nasıl olur? FF.
<laughs> Oo, FF FF Emirkano.
<laughs> Resul.
Resul.
Yes sir.
<laughs> Tamam.
Mansion mısın, tension mısın?
Mission completed'ım kardeşim. <laughs> Anlamadım ne dediğini. <laughs> Bir şeyler salladım şu an. Sıkıntı yok. Beyler bir şey diyeceğim. Adam gibi.
Size
Şey, sahili büyük mü yapacağınız, küçük mü? Adam gibi bak.
kanka map ne kadar izin veriyorsa ben Kaliforniya sahillerinde bekliyorum. Buraları kes kanka, tamam mı?
Yine mi?
<laughs>
<laughs>
<laughs> Buraları kes net bak. Yemin ederim ne yaptığımı bilmiyorum şu an. Alıyor, arıyorum.
Tam koymalık yerler çıkıyor bana işte.
<laughs>
<laughs> Sıkıntı yok.
Kendimizi sen video çekeceksin diye rezil ediyoruz kardeşim ya.
Aha, kesinlikle benim yüzümden.
Sen mutlu ol yeter. Bloklara dehşet salıyorum şu an.
<laughs>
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 Tamam.
Benim sahil çok büyük oldu. Ben bunu sahili bitirene kadar bitecek zaten.
Kanka yok, benimki iyi oldu ya. Şimdi dur. Bunu nasıl yapabiliriz? Şuraya bir... He. Oğlum çok fena bir şey geldi aklıma. Gene bak. Beyler yarışan iddiaya giren var mı? Evet, kimse girmiyormuş.
Ne geldi acaba?
Çok fena bir şey geldi.
Burak'ın aklına nasıl delilikler geldi yine?
Ben çılgın bir...
Çılgın bir Burki.
Ben brother.
Ne oldu kanka? Türk bayrağı mı yapacaksın?
<laughs> Evet arkadaşlar, çok farklı bir Türk
<laughs>
<laughs>
bayrağı yapıyoruz bugün.
Şimdi sakin ol.
Sen bir relax ol.
Sen bir sakin ol.
Kırarım o ağzını senin. Senin ağzını kırarım.
Ben şimdi <laughs> ben taşıyacağım buraları. Siz bir relax olun.
Süre bitti, ben bir suyu koyana kadar nasıl olacak şimdi bu iş?
Su niye koyuyorsun ki? Suyu direkt yer yapsaydın ya. Ben öyle yaptım.
Ben de öyle yaptım.
Sahil kardeşim bu öyle değil bu işler.
Ama su kattığımdan daha fazla kum kattım sonra. Ben de böyle bir adamım.
Helal lan sana.
Çılgın be.
Fenalıksın ha.
<chuckles>
Şimdi dur bakayım. Tam şurada look at me brother. Sonra sen de bir gel. Look at me brother. Sonra gel sen de suratıma bak bakayım. Tamam. Kanka benimki fena oldu ya.
Diyorsun.
Tabii canım. Biz yıllarımızı verdik böyle şeylere. Canım benim. Şimdi bak buradan şunu şöyle yapsak. Bir öneriniz var mı bu arada?
Yok kanka.
Yok kanka devam.
Öneriniz varsa şey mi yani?
Ya oğlum bir çiti alamadım ya. Allah Allah. Bir saattir çit almaya çalışıyorum. Bir dakikadır ya.
Oğlum bu adam sinirli.
Bu adam çok gergin ya. Ben de anlamadım.
Gerginim ha. Gergin meşin.
<chuckles>
<laughs>
Aa. Ne abi bu?
Şimdi şöyle yapsak.
Çitin üstüne blok koyamıyorum.
Oo.
Nice abi sal.
Şimdi şunu da şöyle şöyle yapalım. Sonra şuraya da bir dakika aslında
Kanka lan şifre koyulmuyor lan çift.
koyuluyor. Koyuluyor koyuluyor. Ben çit koyuyorum öyle. Şöyle. Boşlukta shift'e aynı anda bas mesela. Ben öyle koyuyorum. Şöyle. O nasıl bir bak ben de bilmeyeyim bu arada. Neyse şöyle.
Tamam benimki yetişmeyecek ya. Küçücük bir şey. Yani çok garip bir şey yaptım.
<laughs> Kanka benimki iyi oldu açıkçası. Şimdi bir tane de pembe versiyondan yaparsak çok iyi olacak. Anlayabilen var mı bu arada pembe deyince? Shit. Anlayabildiniz mi?
Anladım ben. Ben de pembe yaptım çünkü aynısını.
Valla. İyi yapmış ya.
Dediğin şeyin aynısını.
İyi yapmış, iyi yapmış. Güzel oluyor ama.
Aa, halı koyulmuyor.
Ben koydum.
Oğlum sen de hiçbir şey koyamıyorsun. Ben anlamadım bu işten bir şey Zot. İyi, 30 saniye kaldı beyler. Tamam benimki bitti. Tamam. Bir tane de oğlum. Oğlum dur bakayım koyabilecek mi ya? Yok bu yetişmez büyük ihtimal. Neydi?
Kanka ben yetişmedi benim ya. Anlaki oldu.
Benim yetişti de aklımdaki çoğu şeyi yapamadım ben.
Evet benimki de yetişmedi.
Ha, anlakilere geldik ya.
Şöyle yapsam.
Ya
Kanka bu ne şimdi?
Okey kadar.
bak, ben bunu yapmaya çalıştım işte. Ben şey katan.
Kanka bu çok kötü ama.
Ne kadar da çok fazla içerik var. Bu nasıl sahil oğlum?
Bu nasıl sahil oğlum?
Adamım ama güzel yapmış. Güzel yapmış.
Bence çok
Evet okey. Bir okey var beyler.
Bir okey var aynen.
okey oğlum. Hepsi okey zaten. %90 <laughs> okey vereyim. Yani işte. Oğlum benimki bunlardan iyi he.
Güzel.
Küçük ama benimki harbi
Benimki de iyi bu arada.
Ben yetiştirmedim
bunlardan iyi yani.
Benimki de iyi bu arada.
ya.
Tamam.
Ben de yetiştiremedim de artık olduğu kadar yani.
Yine okey verdik. Bu arada en çok beğendiğinizi bas bas Legendary
Aa bu benimki. Beyler Legendary'lere basıyoruz.
Legendary, Legendary.
bas. Bas bas Legendary bas. Güzel olmuş ama şu yerdeki şeyleri beğenmedim fazla kanka ya.
Ya bu kadar yetişti. Şey
O rengi.
aynen onlar kötü oldu.
Evet.
Aynen.
Bu ne?
Ben daha farklı yaptım.
Saçma oldu.
Aa bu şey yapmış. Plaj şeyleri.
Bar yapmaya çalışmış.
Güzel güzel yetişmemiş ama olsun
Aynen. Ama
Evet.
ok.
okey. Okey.
Güzel okey.
Okey okey.
Okey nice nice. Bu ne? Zod.
Bu da yetişmemiş ama okey.
Zod ulan. Legendary Legendary Zod'un bu.
Evet. Legendary oğlum.
Legendary.
Ha Zod'un mu lan bu Legendary tamam.
Zod'un Legendary Legendary.
Ben bir görmedim yani kanka.
<laughs> Çakallıkta son nokta.
Troll.
<laughs>
İlk üçü al ilk yalnız.
Bu ne?
Oo, reis bu niye bu kadar büyük insan olmaz yani?
Oo. Aa, reis böyle <laughs>
Yani. Dev.
Yalnız bir şey diyeceğim.
Yalnız karın baklavalara baksana. Üf.
<laughs> Kanka bir şey diyeceğim bu arada.
Fena. Bu ne?
Bu da kötü.
Report abi bu niye bunu yapmış?
Emirkan, size orada bir ince vardı.
bu report şey yap.
Fark ettiniz mi beyler?
Yok kanka fark etmedim.
Kanka şey, oturaklar küçücük adam dev gibi.
Ha aynen.
<laughs>
Adam devse suçu yok kanka bence. Bu niye denizin ortasında şey var?
Kanka böyle zaten. Aquapark misali yapmış bu.
Güzel yap.
Ya benimki
Ha güzel.
Bu ne?
böyle daha mini versiyon ama mantıklı değil
Ha.
Abi
Tamam Legendary.
mi?
sen misin lan? Legendary.
Legendary, Legendary.
Legendary.
Best Epic <laughs> Legendary.
Legendary ne oğlum? <laughs>
Legendary.
Oo bu çok kötü.
Legendary koymuş şunu.
Bu çok kötü beyler.
Uf
Ama okey.
Abi ya.
mükemmel bu arada. Bak dalga yapmış oğlum adam. Tsunami geliyor bak.
Aa, çok mantıklı.
Görüyor musun? İleride yukarıda.
Aa çok mantıklı ama olmamış.
Benim aklıma geldi de hiç uğraşmadım.
<laughs> Gayet açık.
<laughs>
Bak kanka.
Bu okey kanka bu.
Aa bak şey falan yapmaya çalışmış.
Adam katabiliyoruz mu?
Çok güzel aslında. Evet, çok mantıklı aslında da.
Fırıncının burada ne işi var? Mehmet abi.
<laughs> Bu bizim mahalledeki değil mi ya?
Mehmet abi ne yapıyorsun
Allah'ım. Okey verin kanka, bu da okey. Oo man!
abi? Gel 1 2 3 biziz.
Hadi bakayım. 1 2 3 almışız.
İlk 300 beyler.
1 2 3 almışız
İlk
1 2 3
tamam.
300.
biziz.
Hadi eyvallah.
What the fuck?
<laughs> Adam professional bir de. Bunu yazan adam professional yani.
<laughs> O çekmeyi lazım.
<laughs> Emirkan'ın burun sesiyle başladık videoya.
Ah.
Kanka dinozor diyor.
Bir chest'imiz daha yok mu? Chest yap.
Head head ya. Chest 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 ver chest ver.
Yok yok hayır oğlum yok dinozor dinozor.
Chest.
Abi baş yapalım baş.
Chest abi ya.
<laughs> Chest.
Abi baş yapalım diyorum, siz beni anlamıyorsunuz ya.
Kanka ben de baş istedim de vermediler işte.
Adam baş ya.
<laughs>
<laughs> Neyse şimdi tamam.
Tın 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 İğrenç müzik hala çalıyor.
Chest nasıl yapabiliriz? Kanka o ayarlardan en sonunda Nether yıldızı var ya bir tane. Ona tıkla, oradan kapanıyor.
Kanka zaman kaybı oluyor hep ya.
Ay. Dur şimdi ben bunu nasıl yapabilirim diye düşüneyim. Beyler yine klasik birbirimize Legend'ı yapıştırıyoruz. Yapıştırıyoruz yani.
Ya ben yine Ender Chest yapacağım. Çünkü daha cool gözüküyor normal chest.
<coughs>
Kahverengi birader. Aynısını yapıyorum şimdi.
Yo, bence chest yapıyorum. Zaten ilk üçe geçeceğimiz için
İçeride Ya ben de bir farklılık yapıp Ender Chest yapayım o zaman.
Tamam yeşil.
ben de bir farklılık yapıp chest yapayım.
4, 5, oha. O kadar farklı olma oğlum.
<laughs> Bu kadar da olmazsa ya. Siyahlı miyahlı yapacağız mecbur.
1, 2,
Şöyle.
Ya bu ne abi, süre bitti.
7, 8.
Kanka şimdi bunun önünü şöyle bakarak yapmaya çalışacağım da. Ben piksel art yapıyorum bu arada arkadaşlar. Bilginiz olsun.
Ben yapmıyorum.
Oy.
Sen piksel art nasıl yapmazsın?
Sen sonuncusun o zaman Burak. Hadi bakayım.
Ben sonuncuyum ama Zod 3 boyutlu yapar. Benim beynim yetmez buna vallahi, hiç inkar edemem. <laughs> Aklıma şey.
Şuraya bir sandık koyayım.
Emirkan aklıma şey geldi. Beynim yok.
<laughs>
<laughs>
Benim bulmaya yardım eder misin?
<laughs>
<laughs>
Dur bakayım dur.
Where's my brain man?
Ay. Şimdi bunu
Bruh.
Bruh.
şöyle yapacağız herhalde. Ender Chest'i benimki böyle biraz daha farklı bir şey oluyor da ne bir şey olmaz ya. Şöyle şöyle
Ben...
Benimki Manchester.
şöyle. Benimki harbiden çok kötü oluyor büyük ihtimalle. Buraya bir tane daha koymamız lazım. Neyse bir şey olmaz. Ben küçük versiyonunu yapıyorum. Mini Ender Chest birader. Ondan sonra
Hala yapıyor mu kanka? Hani yeni mi karar verdin yapmaya?
yapıyorum. Yo yo.
Bitti çünkü de.
Yok lan yok, yapıyorum yani. Ona benzedi, o yüzden öyle dedim.
Aa.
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 Tamam şimdi biraz
Aa.
Anladım.
stres sokmayın beni. Beni germeyin arkadaşlar.
Nonni.
Ama dur non <laughs>
Şu strese sokmayın anneler.
<laughs>
Resulün yokluğunda Resulü yaşatıyorsun kardeş, helal olsun.
Eyvallah.
Tabii oğlum, Resul yaşamaya layık bir insan.
Şimdi şöyle. <laughs> İçinden neler diyor Allah bilir şimdi.
Şeyden.
<laughs>
Değil mi? Değil mi?
<laughs>
Tamam şöyle yapalım.
Ben çok güzel yaptım bu arada ama yetişmeyecek. O yüzden boşu boşuna yaptım.
Benim kötü oldu ya herhalde.
Anladım.
Benim kötü oldu beyler de. Olsun olduğu kadar. Değil mi Zot?
Aynen kanka, olduğu kadar olmadığı kadar.
Yani bu kadar basit birader.
Olmadı. Kedar, cheddar,
Hop şuradan şöyle.
Kedar, kedar, kenar.
kenar, ligar.
Cheddar. <laughs> Yarım kedar.
Ne oluyor oğlum?
<laughs>
Sarı dur bakayım şöyle. Kanka benimki oldu benimki.
Benimki chest'e benzedi beyler.
Benimki aynen oldu beyler, oldu ya, oldu. Yaptık. Şaka maka.
Yaptık bir şeyler diyor.
Yarım yamalak oldu ama olsun. Olduğu kadar dediğim gibi.
Ya ben bir şeyler deniyorum ama büyük ihtimalle olmayacak ya.
Şimdi şuralara biraz şöyle yapabiliriz.
Olsun be kanka.
Olsun be oğlum Zot.
Olsun. Bir gün sen de chest yaparsın be kanka.
Olsun be kanka.
Bir tane daha şöyle.
Çıkamıyorum chest'ten.
Kanka tamam. Benimki max bu kadar olur yani. Ben elimden başka türlü gelmez. İyi, güzel güzel. Şimdi bunu da nasıl yapsak şöyle. Tamam beyler ya. Benim kediye benzedi yukarıdan bakınca ama olsun. Olsun, yakın yakın. Sıkıntı yok.
Yeterince yakın diyorsun.
Kanka dur camdan bakayım millete. Millet ne yapmış? Bu kim lan? Bu başkası. Bizimkilerde yeşil rütbeli yok. Dur bakayım. Yo burada da yok kimse. Oğlum olmayan insanlar hep yanıma gel. Bu ne yapıyor lan bu? Bu kim? Özgar diye bir tane çocuk. Dur bir tane daha var burada. Çocuğun ismine bak. Zod. Aha. Zod'unki obsidyenli mi obsidyenli yapmış. Obsidyen Zod.
Benim de aklıma geldi de Zod'la aynı olmasın diye yapmadım.
Oğlum keşke obsidyen yapsaydım lan. <laughs> Benim hiç aklıma gelmedi.
Benimki yine güzel oldu ya. Şirin oldu.
Hayır yetişmeyecek. Burak bana bakma.
Yetişti. Burak bakınca hemen bozuluyor değil mi?
Bana bakma. <laughs> Bakma bana.
Burak çek o kem gözlerini.
Tamam.
Benimki çok güzel oldu lan. İlk defa bu kadar güzel bir şey yaptım ama
Aha benimki.
<laughs> Kanka.
Beyler Bass Legend'ı güzel değil mi ama?
Fena da kanka.
Bu ne kanka? Hangi chest'ten bu?
Fena değil oğlum. Oğlum ne? Ender. Kan Legend bas. Legend bas Legend'ı.
Nasıl Ender chest?
Ya bas bas.
Ha, yok.
<laughs>
Asıl build orada değil. Kattığı var ya o.
Bu ne lan? Niye uzun? Aa, uzun chest yapmış ama yetiştirememiş.
Eyvallah.
O yüzden okey.
Bu geniş sandık.
Bir de yana koymuş, ondan bakarak yapmış.
Ya, herkes öyle yaptı ki bence.
Okey, okey.
Şş, ben de yaptım da çaktım. Bu ne?
<laughs> Bu report be.
Report kanka.
Bas reportu.
Aa bak buraya yapmaya çalışmış da becerememiş. Ondan sonra ona geçmiş. Trollemeye çalışmış.
Oo aslında güzel yapıyormuş biliyor musun? Korsan yapıyormuş.
Aynen.
Neyse dur bakalım bu
Korsan
Ha, bu fazla büyük
ne?
yetişmemiş.
denemiş.
Ok. Hatta
Fazla denemiş.
Kanka bu biraz abartmış.
poop.
Yani bizim Emirkan sizin buzdolabından büyük olmuş.
Bu abartmış hani baştan belliymiş yapamayacağı. Aa benimki.
Bu ne lan?
Legend, Legend benimki.
Vazgeçti.
<laughs> Legend'ı bas.
Güzel oğlum. Güzel oğlum.
Bas Legend'ı.
Tamam.
Bas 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 bas.
Baksana ne güzel şirin.
Tamamen bir chest ya. Ne eksik ne fazla bak.
Evet evet tam yani.
Aynen.
Bu ne?
Denileni yaptım oğlum, ne yapayım?
Bu kötü mesela. Bu kötü kanka.
Ama bak köylüye benzemiş. Bu ne? Böyle burnu
<laughs>
<laughs> Bu kötü.
Ok verdim abi.
Tamam.
Ha,
Bu
Bu ne?
okey beyler, okey.
Report, report.
chest.
Bu ne? Chest değil ki bu.
Aa dur. Yok chest oğlum, chest.
Poop.
Aslında mantıklı.
Poop poop.
Güzel yapmış.
Good verdim. Ayıp olmaz şimdi. Bu ne?
Evet beyler.
Kanka bu aslında güzel de yani bir böyle bir değişiklik var bunda, <laughs> ben tam anlayamadım.
<clears throat> Bu legend, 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 legend.
Ben tamam. Legend, legend, legend.
Olmamış değil mi?
Birisi legend deyip basmıyor, birinci oluyor da kim o artık bilmiyorum.
Ben. Yok oğlum basıyorum yani. Öyle legend diyorum, basıyorum.
Basıyorum. Bu chest ne böyle? Annenizin yüzüklerini koymak için yapılan bir chest.
Konuşamadım. <laughs> Okey.
Küçücük.
Bu ne?
Bu niye
Ay.
Oğlum.
sevinmiş? Aa çekti. <laughs>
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 Güzel. Okey, okey.
Vay canına, benim burada mı?
Emirkan.
Ah birinci.
Aa Zod'la ikimiz ikinciyiz
Oha. Yıllar
Abi yine bir iki.
lan.
sonra, yıllar sonra. Na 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 na.
Zod ikimiz ikinciyiz.
Adam niye soru işareti koymuş? Yaptık işte oğlum, ne güzel.
Easy.
<laughs> Değil mi?
See you.
Es.
Evet arkadaşlar, bugünlük böyle video oldu. Umarım beğenmişsinizdir yani. Like, yorumlarınızı bekleyip desteklerinizi vesaire. Beyler var mı demek istediğiniz bir şey? Kapatayım videoyu.
Canınızın sağlığı arkadaşlar. Lütfen yorumlara like atmayın.
Canınızı sağ
<laughs> Pardon, videoyu like atmayı, yorumlara niye like atıyorsunuz unutmayın.
Evet.
Yorum yapmayı da
Yorumlara da like atın. Kafanıza aynen ha, hepsini yapın.
Bana like atın. Hep like atın lan.
<laughs> Like atın. Like atın.
unutmayın. Like atın yoksa
Neyse.
Yaparım lan böyle işe.
Burak kanalı
<laughs>
<laughs> Aynen arkadaşlar.
kapatıyormuş like atmazsınız. Çıkamıyor.
Bye bye.
Yallah. <chuckles>
<laughs>